Merhaba arkadaşlar. Sizlerden gelen, özellikle de çok merak edilen soruları şimdi Tecrübe Eğitim'in YouTube kanalında cevaplayacağız. Nisanur Taşkın soracak. Ben sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. Evet Nisanur. Hocam merhaba tekrar. Diksiyon tekerlemesi çalışarak kendimizi geliştirebilir miyiz? Geliştirebiliriz tabii ki. Diksiyon tekerlemesini çalıştırarak ancak şöyle geliştirebiliriz. Bu yarışma programlarındaki gibi hızlı okumak değil hedefimiz. Hedefimiz diksiyon çalışırken harflerin, kelimelerin tam olarak doğru çıkmasını sağlamak. Bunun için de önce beynimizden sonra da dudaklarımızdan, dilimizden yararlanmalıyız. Beynimizden nasıl yararlanacağız? Artık bir tekerlemeyi çalışırken beynimiz dudaklarımıza diyecek ki iyi oyna dudaklarımızı iyi oynatacağız. Beynimiz dilimize diyecek ki iyi döndür dilini, harfleri kelimeleri güzel çıkar diyecek ve en önemli konulardan biri de ağzımızı iyi açacağız. Yani bir tekerlemeye çalışırken alem bir aladan aldı, aladan alandı da biz bir aladan alıp aladan alanamadık demeyeceğiz. Şöyle çalışacağız. Alem bir aladana aldı, aladan alandı da biz bir aladana alıp Ala danalanamadık. Yani dilimizin döndüğünü, dudaklarımızın oynadığını ve ağzımızın açıldığını tam olarak hissederek çalışacağız. Peki kalem çalışmasını öneriyor musunuz? Kalem çalışmasını kesinlikle önermiyorum. Kalem çalışması bizim ağzımızın kapalı kalmasını sağlar. Yani kalemi şöyle koyduğumuz zaman ağzımıza, o zaman bir şeyleri söylerken böyle sıkarız kalemi dişlerimizin arasında. Dolayısıyla da bu da harflerin ağzımızdan ezilerek çıkmasını sağlayabilir. Bunun için de dilimizi iyi döndürmemiz, ağzımızı iyi açmamız ve dudaklarımızı, özellikle de dudaklarımızı iyi oynatmamız yeterli. kekemelik gibi e, ya da başka fiziksel problemi olan insanlar diksiyon eğitimi aldığında bunu düzeltebilir mi? Bu tamamen kendisiyle ilgili bir şey. Tabii ki kekemelik benim uzmanlığımın dışında bir konu. Fakat özellikle de tekerleme çalışarak ayrıca şunu da şiddetle tavsiye ediyorum. Buna da dikkat edin lütfen. Hececik çalışarak sorunumuzun çok büyük bir bölümünü çözebileceğimize inanıyorum. Ben tekerleme çalışacağımızı, tekerlemelere nasıl çalışacağımızı zaten az önce söylemiştim. Hececik çalışması nedir? Biraz onu anlatayım size. Hececik, ünlülerle ünsüzleri birlikte seslendirmektir. Onları bir araya getirerek hece hece seslendirmektir. Nasıl mesela? Bi, be, ba, bo, ci, C, ca, co. Özellikle zorlandığımız harfleri daha fazla tekrar ederek bu şekilde çalışarak ünlülerle ünsüzleri birleştirerek çok ilerleyeceğimize inanıyorum ben. Bunları öğrenmek için ne kadar bir süre yeterli? Kendime ne kadar vakit ayırmalıyım? Başlangıçta bir hafta boyunca eğer onar dakika çalışabilirsek çok şeyin değiştiğini göreceğiz. Dilimiz daha iyi dönmeye başlar, dudaklarımız daha rahat oynamaya başlar, biz konuşurken rahatlarız. Dolayısıyla da başlangıçta her gün 10'ar dakika çalışmayı bir, bir hafta 10 gün boyunca tavsiye ediyorum. Sırası ne olmalı peki çalışma durumumuzu? Çalışmaya önce beynimizden başlamalıyız. Yani şunu yapmalıyız. Ben bundan sonra konuşmama dikkat edeceğim. Kararını vermeliyiz. Bu kararı verdikten sonra da neler yapmalıyız? 1. Nefes almayı unutmamalıyız. Bir çalışmayı yaparken nefes almayı unutmamalıyız. Bunun için nefes çalışması yapmalıyız. 2. Harfleri ve kelimeleri iyi şekillendirmek için doğru düşünmeli ve doğru hareket etmeliyiz. Harfleri ve kelimeleri iyi şekillendirmek için ne yapacağımızı biliyoruz zaten ama ben bir kez daha hatırlatayım. Dudaklarımızı iyi oynatmalıyız, dilimizi iyi döndürmeliyiz, ağzımızı iyi açmalıyız. Bunları yaptıktan sonra konuşmamızın hızına bakmalıyız. Yani biz konuşurken hızlı mıyız, yavaş mıyız? Eğer biz biraz yavaş konuşuyorsak, benim şimdi yaptığım gibi hızlanmalıyız. Eğer biz biraz hızlı konuşuyorsak şimdi yaptığım için o zaman yavaşlamalıyız. Doğru konuşma hızı nedir? Dakikada 125 ile 160 kelime arası ortalama olarak doğru konuşma hızı kabul edilir. Bu hızı tutturmalıyız. Ve bir şeye daha dikkat etmeliyiz. En sonuncusu konuşurken canlı ve dinamik olmalıyız. Tonlamalar, vurgular yapmalıyız. Bu sırayla çalışırsak çok çok iyi bir şekilde gelişebiliriz. Jest ve mimiklerin hayatımızdaki önemi nedir? Onları kullanmadan konuşmak bize dezavantaj yaratır mı? Kesinlikle yaratır ve bizi hayata sunan en güçlü yönlerimizden biri de beden dilimiz. Dolayısıyla da özellikle de beden dili deyince gözlerimize çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü biz gözlerimizle bir de duygu göndeririz karşı tarafa. Sesimizle de aynı şekilde. Konuşurken ben şimdi size bir şeyler anlatıyorum. Ne dedim? Ben şimdi size bir şeyler anlatıyorum. Bunu söylerken gözlerimden de, beden dilimden de, sesimden de bazı duygular gidiyor. İşte bu duyguların doğru olması lazım. Siz çok iyi niyetli olabilirsiniz ama biraz sertseniz ya da o anda düşündükleriniz çok olumlu değilse bu sesimize yansır. Yani gerginseniz gerginlik yansır. Gözlerinize de, sesinize de Endişeliyseniz endişeli bir ses çıkar. Endişeli bir beden dilimiz olur. Endişeli bir bakış açımız olur. Onun için özellikle hayatın kritik anlarında. Mesela bir topluluğun önüne çıktınız, konuşacaksınız. Önce bir kendinizi dinleyin. Hangi duygudasınız? Eğer bu duygu biraz heyecan, korkuysa ondan kurtulmaya çalışalım. Endişe ise kurtulmaya çalışalım. Ve o topluluğun yapacağımız konuşmanın ...gerektirdiği duyguya gelmeye çalışalım. En önemli konu bu. Nefesten bahsettiniz biraz önce ama... ...diyafram nefesini hala tam olarak çözebildiğimi düşünmüyorum. Bunu nasıl alabilirim? Diyafram nefesi bizim aslında günlük hayatta kullandığımız bir nefes. Ama her zaman kullanmıyoruz. Özellikle de bebeklikte ilk doğduğumuz zaman kesinlikle diyafram nefesi kullanıyoruz. Fakat büyüdükçe, büyüdükçe, büyüdükçe hayatı yaşamaya başladıkça diyaframı bırakıyoruz ve normal nefes almaya başlıyoruz. Halbuki diyafram kasımızla nefes aldığımız zaman ciğerlerimizin en dip noktasına kadar havayı indirebiliyoruz. Zaten diyafram dediğimiz bizim ciğerlerimizde karın boşluğunu birbirine bağlayan minik bir kas. En pratik Diyaframdan nasıl nefes alabiliriz? Hemen onu anlatayım size. Bir çiçek koklar gibi nefes aldığınızda diyaframdan nefes alırsınız. Yani bir çiçeği kokladığınızı hayal edin. Ya da şöyle bir şey yapın. Gidin bir çiçeği koklayın. İşte o zaman diyaframdan nefes alacaksınız. O zaman karnınızın şiştiğini hissedeceksiniz. Yaptığınız anda diyaframdan nefes almış olacaksınız. Hayatta da kendinizi Çiçek koklar gibi nefes almaya alıştırırsanız diyafram nefesini çözersiniz. Kamera karşısında ya da topluluk karşısındaki heyecanın önüne nasıl geçebiliriz? Bu hepimizin en büyük sorunu ve güzel bir soru. Şunu unutmayalım. Heyecan her zaman olacak ve heyecan olmazsa aslında başarı da olmaz. Ama iki türlü heyecan vardır. Bir melek heyecan bir de katil heyecan vardır. Katil heyecan yapacağımız her şeyi unutturur bize. Melek heyecansa yapacaklarımızı hatırlatır ve yaptığımız o hazırlığı daha güzel sunmamızı sağlar. Peki düşünce şeklimiz nasıl olmalı? Şunu unutmayalım. Hayatta hepimiz hepimiz gibiyiz. Hepimizin duyguları var, düşünceleri var, korkuları var, kaygıları var, mutlulukları var ve biz birbirimizi anlarız. Bir topluluğun karşısına çıktığımız anda o topluluğun bizi bütün iyi niyetiyle dinlediğini hayal edelim. O topluluğun içinde eleştirel gözle dinleyen birkaç kişi olabilir. Her toplulukta çıkar böyle. Ama şunu unutmayalım ki bir topluluk varsa eğer yüzde doksanı iyi niyetlidir. Ve bizi iyi niyetle dinler. Ki şunu da unutmayalım. Siz bir topluluğun önüne konuşma yapmak için çıkmışsanız anlatmaya değer bir şeyiniz de var demektir. O zaman onu değersizleştirmemek için çok daha dikkat etmelisiniz ve sizi iyi niyetli insanların izlediğini, hata yapsanız da sizi hoşgörüyle karşılayacaklarını hayal ederek sunum yaparsanız, onlara hitap ederseniz heyecanınızı da zaten birkaç saniye içinde kontrol etmeye başladığınızı göreceksiniz. Teşekkür ederim. Sorun bu kadardı. Ben de teşekkür ederim ve başarılar dilerim. Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi